Gidiyoruz. Yolda da dedim çekeyim gittiğim yerleri. Şöyle değişik evleri görünce dayanamıyorum eski. Yine aynı. Evleri çekeyim. Şöyle. Bahçeleri, evleri. Başsağlığına gidiyoruz. İlk defa bu sokağa girdik. Hiç girmemiştik. Bu sokağı da bir deneyelim. Bu ev de çok güzel. Tahta. Çıra gibi. Ama kullanılmayan bir ev belli.
Hoş geldiniz. <laughs> Dedik ki. Ay, ay.
İyi bayramlar. Sağ olun.
İyi bayramlar.
Naci
Ay ineklere bakın yollarda.
Ali, Ali.
Ay Ali'ye sarılıyorlar. Ay.
Bunları kulakta, ha, o değil şu.
Bir bakar mısınız şu güzellikleri?
Gülseren şu.
Gülseren şu. Fatma'yı da tanı. Fatma'yı tanıyamıyorlar.
Mıydı dayım?
Ay inekler.
O kadar esirgedim korona var diye yine gitti yine gitti.
He,
Sen görür de giderdim.
Fatma da gelir.
Yok uzaktan gördüm de baktı.
O gelin de geldi, ben de bu da geldim. Sen bunu buna mı?
Ay geldiğimiz bahçeye bakar mısınız güzelliğe?
Yok YouTube'u var onun. Ne? He.
Çok güzel evler ya tarih. Tarih kokuyor. Her yer tarih kokuyor.
Onlar oraya yatsınlar, yatarlar. Git.
Bu uğrayla.
Şimdi eve giriyoruz. Bu evin karşısı.
Yok onlar da
Çok güzel.
Bu da ben gittim dedi.
Odunları yığmışlar. Kışın da burada kalıyor tabii.
Beni hiç karışma. Herkes kendinden sorumlu.
11 yaşında.
Asıl yeri çek.
Buraya gel, buraya, buraya.
Ay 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 ay.
Dayı ne kadar güzel yapmış ya o zaman.
Adamın sürprizine bak, sürprizine adamın. Bak, karısına sürprizine bak sen.
Yapma dur geldim. Rahmetli eşi bunu nereye göndermiş Ali?
Burası balkondu.
Yaylaya göndermişti.
Balkondu burası.
Yaylaya gönderiyor.
Yayladayken burayı hemen yapıyor yengem.
Ay ne kadar çok seviyorlarmış birbirlerini ya.
Çevir çevir. Arkaya resimleri çek.
Aa.
Dayım o bak. Dayım o. Çevir.
Çevirdim.
Dayı.
Sen gösterebilirsin.
O dayı.
Camları falan çok güzel yapmışlar.
Evet. Bu dayımla yengem.
Ay eski resimler. Yarım baş.
Bu dayımın annesi.
Yürü.
Eski eski kıyafetlerimiz. Tam o zamanki kıyafetlerimiz.
Ay çok güzel.
Burada kızlar var. Dayım var.
Ha, yine dayım var.
Yok dayımın babası.
Ha.
He.
Şöyle tahtadan bir ev yapmış. Eşine sürpriz.
Ya.
Çok güzel ya.
Sobayı da koymuşlar.
Kardeşler
Sevim Hanım, selamun aleyküm.
Selam.
Nasılsınız?
Anam tek anam.
İyiyim. İkinci eve geldik.
He,
Başsağlığını diledik. Şimdi dayısına geldik.
Seydan Hanım var ya. Onun kardeşi bu.
Rahmetli dayımın evindesin şimdi. Benim çocukluğumun geçtiği ev.
Bir göster bakayım etrafı.
Bu da Halil abim. Nasılsın abim?
Hoş geldiniz. Sağ olun.
Hoş bulduk.
Sobalar yanıyor gürül gürül.
Emekli oldun Tuzla'da. Bu geldin yerleştin mi memlekete?
Geldik buraya, evet.
Ya.
Ne güzel yaptın, ne güzel yaptın.
Hadi sen oradan çık.
Burası da bizim geçmişte yaşadığımız ev. Öyle bir köşemiz var ki bu köyde hanımların ördüğü çantalar, çoraplar, bu tür şeyler bu şekilde örülüyor.
Sevmiyorum.
Burada dayımla yengem var. Burada öbür dayımla yengem. Burada da dayımla yengem var. Gördüğünüz gibi enişte yakışıklı benim dayılarım ya. Yemin ederim yakışıklı. Bu da Hüseyin dedemiz.
Kız aynayı göster ayna.
Dedemiz.
Çok eski ayna.
Böyle.
O hapishane.
Hatice annem en büyüğümüz.
Sen mi cezaevine girdin?
İki ay hapishaneye gittiydi.
Köy evlerinden bir tane eser yapılıp bu köşeye konulmuş.
Onu öyle
Çok güzel.
Bak cezaevinde yapmış o aynayı. Göstersene.
Böyle süs çantalar, süs şeyler. Gördüğünüz gibi böyle. Bu aynada dayımın cezaevinde yaptığı bir aynaymış.
Bu evi de Nasıl öyle?
Yine çanta. Kapı da çok güzel olmuş yani gerçekten yani tam otantik bir şey olmuş yani.
Yastığı da göster.
Bu evi dayım kendisi yaptı. Bu da heybe. Atların üzerine erzaklar içine konulup tarlaya tabana gidilen heybe. Gördüğünüz gibi. Başka antika ne var burada başka?
Bak koltukların örtüleri.
Evet, evet.
He, evet koltuk örtülerimiz.
Nasıl belli oluyor?
Tam bir köy evi. Gördüğünüz gibi.
Perde.
Perde biraz kapatır mısın onu da gösterelim. Herkeste muhtemelen vardır.
Eskiden.
Tam eski.
Bu eski
Yok, şimdi modaya çıkarttılar.
Evet sen de takacaksın ya.
Ben de takacağım.
Evet. Bu da bizim Durdu yengemiz. Halil abimizin eşi.
O şalvarları da çok güzel.
Şalvar tam köyce giyinmiş. Gördüğünüz gibi şöyle. Siz biraz sohbet edin. Ben şöyle biraz çekim yapayım size. Hadi.
Yap yap.
Hadi yap bakalım.
Yapın.
Hadi yap bakalım. Ne sohbet edelim, ne soruyor?
Sor Halil abime bir şeyler sor. O da sana cevap versin.
Vallahi aklıma gelmiyor bugün. Kız hiçbir şey gelmiyor.
Biraz bir tanışma şeyi olsun da ondan sonra dur bakalım.
Çabuk tanışın.
Sohbet boyla.
Allah var enişten çok şey yaptı ya.
Gülşen enişten olmasa Ali o kadar çalışır mı?
Pert oldu bugün.
Enişte maşallah.
Adam gelir daha uyku uyumuyor.
Dert oldu enişte.
Ben oturmadı bir dakika.
İstanbul'a götürünce dinlendiriyorsun. Merak etme.
Çalışıyor, müşteriler bekliyor.
Bir dakika oturmadı beni, bir dakika.
Her gün telefon geliyor.
Olsun olsun. Gelmişken yaparsın.
Ağaçların dallarını kesek, çalları kesek, götümüze batıyor, başımıza batıyor diye.
Ali yalvara yalvara ölüyor oturak diye.
Ya diyorum bir sigara şunu düşürelim. Yok.
Bunlar da güzel.
Hiç durmuyor.
Bugün diyordu ya Ali hanımı yeni mi gördün?
Bugün diyordu ya. Ali hanımı yeni mi gördün? Kalk çabuk gel buraya diyor.
Ama nasıl yapmış, hem beton attı. Ondan sonra hem o ağaçları kesti. Ali gelene kadar.
Güzel olmuş. İnşallah
Ama şey yaptık. Yere şey yaptık. Beton Telleri koyduk altına.
Şap döktüler.
Zaten öyle olur.
Ondan sonra duvarların çatlaklarını kırdık. Harcından yeniden sıvadık hepsini.
Tavanı ne yapmayı düşünüyorsunuz Ali?
Tavanı alçıpen.
Alçıpen değil de.
Alçıpen.
Bak hep lambiri gördünüz mü?
Ya lambirinin altına biz kalkamayız, kusura bakma.
Lambiri değil de.
Lambiri pahalı.
Hüseyin abi doğru yaptılar. Kontabilan beyaz oluyor.
Yok, alçıpen yapacağım.
Ha, iyi, Var mı?
Kontaplak zaten var. Sökmeyeceğim o kontaplağı. Altından direkt montalayacağım. Bir alçı çekeceğim.
Gene sen halle sor.
Ağaç ev çalışır. Alçıpeni yaptığın zaman Çatlar.
Çatlar.
Tek yerlere hep açılır. Burada gitmez.
Hüseyin abi, Kemal abi de o tavanı böyle yaptı.
Beton alma olursa yap diyeceğim.
Evet, benim aklıma da geldi.
Anladın mı?
Çünkü öyle
Onun hesabını yapın.
Ona alacağını o beyaz kontaplakanı ince biliyorsun. Şöyle kalın.
Evet.
Beyaz
Paralarına çite çakıyorsun.
Durmuş Ersoy'unkini de öyle yaptık. Tamam.
Anahtar var bende. İstersen yarın Durmuş abi deyince bak.
Yarın gidiyor.
Yani
Ya da gelince bakarsın.
Yok ya, o beyazı bilir ya kontaplağı bilmez mi?
Beyaz kontaplağı bilirim ya. Şu şeylerin arkasına çakılanlar ne dolapları?
Yani 2 3 3 milim 4 milim kalınlığında çakacak, çıtalarını kenarına çakacak.
He.
He, o da güzel oluyor
Temiz oluyor bir de beyaz.
Tertemiz Alçı ev
aslında, mantıklı.
Hafif mi
Biraz tehlikeli.
çalışır. Ağaç ev çalışır.
Çünkü şey, sincap bile üstüne atladığında nasıl pıtır pıtır ediyor.
Hareketlenir. Haklı. Haklı o konuda.
Hareketli yani.
Biz de şu arka odayı biz de öyle yapacağız.
Şimdi altı O da
Peki şey yapsak O zaman
Burayı iyi de. Çıtaların arasında yukarıda topraklama var.
Betopen de gevriyor.
Dökülüyor. Hallediyorum. Orayı yaparım. Hem temiz olur. Silmez olur.
Ondan tertemiz yapacağın kenarlarına
Uğraşmazsın fazla.
Şey yapsak Aşağı sallandırsak da
Münevverler nerede?
İstanbul'da.
Neresinde?
Onlar da benim o He.
Tuzla'dalar. Ha.
Şöyle kontaplan direkt üstüne değil de duvardan montalasak şeylerini, onların şeyleri var.
Benim oğlanlar da Orada bekarlar.
Var.
Onları biraz şöyle hafiften aşağı çeksek öyle
He.
Kızlar evlenmedi değil mi?
gene mi aynısı olur?
Ya öyle yapacaksan şey yapacaksın. Ona altına
Evlenip ne yapacaklar ya?
Köpük Zaten.
Evlenenlerin başı köye mi gelir?
He.
Evlendiniz. Ha, bir çocukların çocuğunuz oldu. O var yarın.
Değil mi? Başka neyiniz var?
Onlar da Ali'nin iki kızı var.
Küpük koyacak.
Onları
Ya bu duvardan duvara şey atıp da
İyi yaptılar.
He.
Bugün sizin evi falan hep çektim.
iyi yapmışsın.
Eşi YouTube'da görürler, izlerlerse.
O bahçeye konteyner koymuşlar. Kim koydu?
Toprağı inmesin aşağı. Zaten kontaplak var.
Amcam, amcam orada Ayşe.
Ben şeyinden değil.
Bu arı kovanları kimin? Bahçedeki?
Amcamın
Ya şimdi
He, amcanın.
Amcam geliyor. Bir amcam kaldı zaten.
He.
O geliyor.
O koydu oraya.
Ben de
Eskiden evet, beyaz
Kahvenizi çektim, fırınınızı çektim, hepsini çektim bugün.
Emekli olunca diyorum siz de gelin.
Alçıpen olsa dökülmez işte onu diyorum.
Evet.
Bizde şey, biz de uzun süre geldiğimiz yer abi. Günlük yer açılan bir ev değil.
Böyle o ince
Sıkıntı o benim, derdim o yani.
Neydi onun adı?
Anladım, bizde de var onda.
Led
Onlar, led taktırmış.
Tabii.
Led. O çok basit ya onu takmak.
Nereye?
Yok, orayı da kapattığı zaman ayrı bir hava veriyor.
He.
Şey, ışığı kapatıp sonra
Tertemiz olsun diyorum. Hani şöyle baktığın zaman içine açılsın.
O zaman bir yapabilirsiniz. Dur bakalım.
Ali bir de şey dedi bugün Gülseren, yerleri fayans yapacakmışsınız.
Şey, Fayans değil de şey ya.
Olmaz olmaz.
Kalebodur işte aynı.
Kalebodur.
Kalebodur olmaz.
Kaymaz kalebodurlar var ya.
Kaleboduru değiştirir o zaman.
Şey olur ya.
Herkes aynı şeyi yapıyor.
O bezler kirlenince çok kötü oluyor.
Tecrübe
Fark
Soğuk olur, soğuk olur.
Duydunuz mu?
Burası köy çünkü.
Onlardan bulabilirsin.
Öğütledin mi geldin anneanne öğütlediği gibi şeyleri, eşyaları geri alın dediği gibi.
Yok.
Ben hiçbir şey söyledim mi?
Yok, ben dedim ki ne yapacaksınız tabanı dedim.
Pis olur dedi.
He.
Aralar bezler karardığı zaman temizlenmiyor.
Bezler kararır, Soğuk olur hem de.
Ondan sonra da Gülşen'den de bir tel veririm. Gir.
Bizim oradan gelen dağ suyu değil herhalde.
Değil.
Değil değil mi?
Nerede?
Ya o da dağdan geliyor ama depoya koyun klorlanıyor.
Depoya.
Hayır.
Klor falan atıyor.
O da mı dağ suyu?
Tabii dağ suyu.
Hep dağ suyu burası.
Ne bileyim ben.
Sizin dağ, taş, dere, tepe her yer su.
Bizim burası şey tam böyle satılan sular.
Maşallah.
Bol sular var ya. Ve suların tadı da çok güzel.
Evet.
Bizim parayla aldığımız sulardan bile güzel.
Ondan daha güzel.
Ya bunlar zaten bu suların biz hep şeyden ölçtürdü bizim dernek.
İçtikçe içesim geliyor.
Yani içilir mi içilmez mi diye. Mesela şapşapın gözün şapşap var mesela orada.
He.
Millet hep oraya gider doldurur anlayla götürür.
Şap şap ne?
Ya ismi öyle şapşap.
Çeşme oluyor.
Evet.
Çeşmenin ismini öyle koymuşlar.
Zaten soda da buradan çıkıyor herhalde.
Beypazarı'ndan.
Beypazarı'ndan gelir.
Ali abi rahmetli dayıma bir gün gittik Beypazarı'na. Satayım. Suyu dedi nereden alıyorsun? Ben dedi şapşaptan getiriyorum. Ya dayı ne gerek var hani? Yok oğlum dedi. Oradan dedi getirdiğin su 2 ayda burada kalsa dedi yosun mosun tutmaz dedi. Bozulmaz dedi. Oranın suyu başka dedi.
Katkısız su demek.
Tap şapşaptan götürüyordu dayım Beypazarı'na.
Dağ suyu.
Şimdi şöyle yosunlanması önemli değil. Yani
Bozulmuyor diyor.
Yosun tutan su iyi sudur.
Öyle mi?
Tamam mı? İçinde mesela o sen bilirsin eğriceler olur.
Evet.
O böcekler. O su iyi sudur. Mesela- Yaylada mesela o kuyulardan o şeyler hep içinde
Böcekli su.
Eğrice olurdu.
böcekler olur tabii. O çok mükemmel su. Canlı yaşayacak şeyin içinde, suyun içinde. Yaşamıyorsa o su iyi değil.
Ha, biz de canlı görsek korkarız.
Mikro organizmalar falan diyorlar ya işte demek ki.
Tabii, tabii.
Onlar da lazım.
Ha mesela ben dağdan gelir. Orada dinlenme yeri var. Oradan depoya akar. Depoda dinleniyor. Zaten herhangi bir toz olsa çöküyor aşağıya.
Hmm.
Doğal su içiyorsunuz. Size ölüm yok.
Hep doğal. Doğal doğal.
Niye buradakiler ölmüyor mu?
Ölmüyor buradakiler.
Onlar da ölüyor.
Buradakiler ölmüyor.
Ya o başka.
Sağlıklı yaşıyor.
Ya öyle anlamda. Tabii vakti saati geldi mi
Tabii ki ölüyorlar.
O ayrı bir şey tabii.
herkes ölüyor.
Ama ölene kadar sağlıklı yaşıyorlar işte. Allah'ın izniyle.
Görmedin mi nasıl bugün gelen bayanı? Maşallah. Pıtır pıtır
Dinç.
Ya mesela ben bahçe ekerim, bir tane şey zirai şey kullanmam ya.
doğal kullanıyorsun.
Hep kendim yaparım ilacımı.
Ha.
Isırgandan yaparım işte, sen söyle, tarçın, Arap sabunu, ondan sonra şu sigaranın
Külü.
Günü.
şeyini çıkartırım.
İzmarit.
Onu tabii onun suyunu mesela.
İzmarit.
Acı biber, bunları karıştırıyorum.
Karıştırıyor.
Hep öyle veriyorum ben zepsede.
Senin bahçende ot olmuyor.
Sinekler nasıl diyor?
Ben işte ben
Niye olmuyor?
Çapa yapıyor.
bahçede, ama ben de durmadan bahçeye bakıyorum.
Çapa yapıyor durmadan. Otunu alıyor, çapasını yapıyor.
Nasıl otsuz kaldığını merak ediyorum.
Ben şimdi kışın bir sürerim.
<laughs> Püf noktayı.
Hı.
Komple sürerim, o kalır. Ondan sonra havalar açtığı zaman bir daha sürerim.
Hani ben de bahçe yapacağım ya. Detaylarını öğreneyim.
O toprak havalanıyor işte.
O devamlı havalandığı zaman kökler yukarı çıkar. Onlar ondan sonra kuruyor, bir daha çıkmıyor. Ama şimdi zepseden sonra tabii havalar iyice sıcaklanınca yine ot çıkar. Ama onları da söküp söküp atacağız.
Sürekli bakım işte.
O çıkma baksana Hüseyin'in bahçeyi görmedin mi?
He.
Orman gibi oldu. Bakmayınca öyle olur. Yani.
Öğren öğrensin.
Ben bahçe yapmayı biliyorum.
Yok yani püf noktalarını da öğren şimdi yeni nesilde.
Isırganı biliyorum, tarçını biliyorum. Onları hep biliyorum ben.
Atmasını.
Isırganı bidona koyuyorsun, üstüne su koyuyorsun, bekliyor biraz.
He.
Ondan sonra gübre niyetine kullan.
Gübre yeter.
Ha.
Onları biliyorum. Tarçın döktüğün zaman da böcek gelmiyor. Arap sabunu döktüğün zaman da dana burnu falan olursa hep çıkıyor. Onları biliyorum.
Sen işi biliyorsun bir daha.
Orada da yapıyordum ya, 2 senedir yapmıyorum.
He. Bir daha soruyorsun yani.
He. Otsuz kalmış da onu merak ediyorum.
İki kere şey yapmış, aktarma yapmış. Ondan dolayı ot çıkmıyormuş.
Bacaklarım ağrıyor. İki kere aktarma yapamam.
Seneye sen de artık ekersin.
Şeye mesela fideleri yetiştirirken de maya veriyor mesela.
Toplarsın tarladan şeyi.
Ekmek mayası veriyor.
Domatesleri dikerken altına yumurta koy üstüne dik, çok güzel oluyor.
Ya o ayrı bir şey. Ona gerek yok şimdi. Bir de yumurta dünyanın parası.
Ciddi söylüyorum bak, yumurtayla dik domatese bak. Aha böyle kabarıyor.
Yumurta normal çiğ yumurta.
He.
İçiyle.
Kırıyorum onu, kökünün yanına üstüne oturtturuyorum yumurtanın.
Bir yumurta kırıyorsun.
Her fideye bir tane.
İçine toprak atıyor mu?
Oo, doğru
Şimdi
30 fide var, 30
söylüyor.
ben burada 100 tane fide dikeceğim.
yumurta.
100 tane yumurta kaç para eder?
Eskiden ucuzdu. Ben yaptım. Çok güzel domates oluyor.
Eskiden ucuzdu ama.
Haydar 9 koli getirmişti yumurtayı. Bir ara çok düşmüştü ya.
50 milyon saklıyorlar ya, 50 milyon
Şey var diye. Kuş gribi var diye düşmüştü.
Kırık yumurtalardan.
30 30 tane.
Onda.
Enişte duy duy.
Enişte ben geliyorum
Fazla
Şimdi yumurta kaldığı zaman karınca çok gider.
şikayete.
Her taraf karınca olur.
Ha, bak onun da şeyi var.
He, karınca oluyor.
Senin ektiğin ufacık bir yer. Orada onu idare edersin.
Nasıl ufacık?
Ben bahçeyi her tarafı karınca basar.
Ben kocaman iki tane bahçe yapıyordum sor.
Ya yapıyorsun da yani ondan ben baş edemem. Şimdi karıncalar çoğaldı zaten yine.
Peki karınca gelmesin diye ne yapıyorsun?
Ya ben karıncalara şimdi o da nasiplenecek.
Değil mi? O da nasiplenecek.
Ona bir şey yapamazsın.
Ona tarçın töküyor sağa sola.
Karıncanın çok fazla zararı yok. Bir de kesmiyor, bir şey etmiyor.
Bir de şey yapıyorlar. Tebeşirle çiziyorlar ya da bir şey daha vardı. Neydi o?
Kireç döküyorlar.
Kireç böyle çizgi halinde dökülmüş.
Ben her sene iki torba kireç alırım. Ben sürmeden evvel bir bahçeyi komple kireçlerim. Ondan sonra sürerim. Hem kalsiyum veriyor toprağa hem de şeyi azalıyor.
Evet. Kül de yapıyorlar mesela.
O külü şu zepseyi diktiğin yere şuralara dökersen buraya böcek gelemez.
Evet.
Şeyden geçmez oraya.
Odun külü olacak, kömür külü değil.
Evet, tepesinden aşağı böyle saçıyorlar.
O şeye domateslerin üzerine veriyorsun külü.
He.
Siz satıyor musunuz?
Neler neler.
Yok ben
Yiyeceğe kadar.
Ha, yiyeceğiniz kadar.
kalabalığız biz ya. Bir sürü aile var.
5 tane oğlu var, üçü evli.
Beş tane oğlan var.
Ama burada mı hepsi de?
Yok.
İstanbul'da.
İstanbul'da, Ankara'da.
Oraya mı gönderiyorsun?
Bunlar gelirler buradan kavanozları Allah Allah giderler.
He. Ha, yapıyorlar melemen olsun şey olsun.
Tabii tabii hepsini yapıyoruz.
Tamam.
Kışlığımızı hep yaparız.
Ne güzel anne baba hazırlıyor.
Taze fasulye
Biz de bugün şeyi asma diktik. İnşallah inekler yemez.
Yer. Oralar kapanmadan hiçbir şey ekilmez.
Çubuklar diktim vallahi.
Kötü biraz şey yaptım çalılar.
Ya o zaten o zaman da emmim rahmetli orayı bir tahtayı çaktıydı. İnekler giymesinde içindeki elmalar falan dökülüyor. Onlar toplayıp ineğe yediriyordu. Baktı inekler kırdı kırdı geçti. Dayanmıyor ki.
Sağlam bir şey yapacaksın.
En güzeli tellenecek yani.
Tellenecek. En son ya o şeyi halledelim de içinim için.
Ya sen buradan şimdi Hüseyin'in oradan başlayıp da öyle gidip AK'yı da ta oraya birleştirsen.
Öyle yapacağım. Öyle.
Daha ondan sonra
Uğraşmayacağım şeyde. Geleceğin orası kapalı.
Yani L gibi yapacaksın sen oraya tamam.
Gelince gibi orası kapalı. Şey de kapalı.
Ha, tamam.
Dökülür. Sahibi gelince dersin ki kardeşim ben yemedim yemedim.
Yok. Orası zaten önlü sizin yol görünüyor da şimdi şu anda iptal edilmiş o.
Yol görünüyor.
Çünkü o yokuşu açamazlar.
Aynen.
Çok Kemal'a sordum da onu dedi iptal ettiler dedi. Yol olarak görünmüyor. Ama şeyde belediyenin yani orası. Gerekirse oraya belediye satarsa alırsın.
3-5 verilir, alınır.
Almaz diye bir şey yok.
Evet.
Size düşüyor zaten eviniz olduğu için orada.
Önce ev sahibi olana sorarlar.
Ya ona düşecek, Ya öbürüne düşecek yani. Öbürü de var. O da evde var.
Yani.
Ona da düşebilir. Ya yarı yarıya ortaklaşa alacaksın. Yarısını olur, yarısını
Evet.
Zaten ileride o yukarıki yolu şuraya bağlarlarsa
O yola hiç gerek kalmaz.
o zaman rahatlar.
Ver bana.
Şu kızı bir arayayım.
Arama bırak.
Evde adam var başında.
Bırak başında adam var.
Ama alışkın değil o işte.
Ben ona tembihliyorum, diyorum ki bir yere gider, evde de öyle. Beni sinir ediyor.
Telefonuma bak.
Telefonumu aradığım zaman aç.
Alışkanlık.
Açmıyor. Sessize alıyor. Rahatsız etmeyeni alıyor.
Tamam bırak. Burada yapma bırak. Evinde yap. Burada şu anda başında insan var.
Ya bırak, ne yapıyorsa yapsın sen ne yapıyorsun bırak.
Şu anda başında insan var. Olmasa tamam.
Ya niye sen niye baskı, kocaman insan, yetişkin insan ne istiyorsa onu yapsın. Niye baskı kuruyorsun? Ara, ara canını istiyorsan.
Kavga etmeyin burada da.
Su içmek istiyor şimdi canı.
Bir ara verelim yoksa.
Bak, psikolojisi bozuldu bak kadının.
Ara verdi.
Konuş abi, kim tutar seni?
İçinde kalmasın.
La yüzüme bakmadı. Kaynanası korkusundan yüzüme bakmadı.
Evet, amcamın oğlu da küstü. Durdu işten geldi. Ben evlenmişim. Eskisi gibi olur mu insan?
Olmaz.
Olmaz. Biz eskiden bahçede beraber oturuyorduk.
Bir şeyde oturuyordu Edirne kapıda.
3'e 4'e kadar oturuyorduk.
Edirne kapıda ta bundan oraya.
İşten geldim, yemeğini verdim, çayını verdim.
Beyazıt'ta aşağıda bir yerde oturuyorlar.
Adam gitti yattı. Adam uyanmasın diye ben de gittim yattım. Adam tanımıyor, etmiyor. Ondan sonra
Şimdi olsa takmam kılı kılı çağır.
he,
Ya o Hani
Ne çağırır ne çağırır?
Kılı kılı çağır.
Bak sizde de var, gördün mü? Değişik laflar.
Değişik laflar bizde de var.
Ya, bizde mi?
Şeyde kenarında mezar
Kılı kılı he?
Normal cami sokak.
Oradan aşağı indi mi sizin eve geliyor.
He,
Tamam abla.
kılı kılı ne?
Kılı kılı çağırır.
Bak, o zamanlar sayılıydı. O zaman başında kaynana var. Tek başına gibi olduğun gibi olur mu?
Yüksel.
Ali seni çekebilir miyim? İzin var mı?
Kıskanıyordu.
Bu da oradaydı zaten. Bu da orada değil miydi?
Yok, bu Taksim'deydi.
Taksim'de mi?
Şeker var mı?
Benim kaynanam çok kıskançtı.
Biliyorum biliyorum.
Vallahi erkek gibiydi. Herkesten kıskanırdı.
Ne güzel güzel bir şey aslında.
Pazara götürüyor ya. Bir tane görümcem vardı, bir de ben, ikimizi var ya iki kolunun altında götürüp getiriyor. Terin suyun içinde
Çık o zaman oradan şuraya gel. Allah Allah.
Bilmiyorum hani çocuk gibisin. Rızam yok ya. Niye böyle yapıyorsun?
Rıza değil ki zaten senin adın Ali.
<laughs>
Benim dayak yiyip de şeye geldiğimde siz de Ramazan abilerin orada mı oturuyordunuz o zaman? Tuzla'ya gelmiştim ben. Daha kaç 96 senesinde.
96'da ben Tuzla'daydım.
Tuzla'daydın değil mi?
Şeker yok mu?
Şeker.
Ben bir şeker görmüyorum bir tane.
30 seneyi geçti ben Tuzla'daydım.
Ben bir gece kaldım Ramazan abiyle Edibana yengenin yanında. Ankara'ya geçtim amcamlara.
Ben Edirne Kapı'dan Tuzla'ya geldim.
Ha.
O Balat'ta bastırmacı yokuşu vardı oraya geldim.
Evet. Ta içimizdeymiş de haberimiz yokmuş ya.
Kariye Camisi'nin geçince.
Sultanahmet'te de geldiydin bize değil mi?
He?
Sen Balat'ta oturdun mu?
Sultanahmet'te.
Balat'tan yukarıya çıktığımızın bastırmacı yokuşu var.
O kadar bilmem de o kadar değil de.
Kariye Camisi'ni biliyor musun bilmiyorum değil mi?
Yok. O kadar Balat.
Vefa statü yok mu Vefa statü?
He.
Oradan aşağı indim mi doğru bizim oraya geldim.
Şeker bulanlar aynı
Orada oturuyordun sen. Sonradan bu tarafa geçtin.
Hadi sen de gel.
Ondan sonra ben şeye geldim.
Oturun ben oturun.
Aslında evet yapmışım biliyor musun?
Kesin otursana.
Şu senin olsun.
Tuzla tarafına geldim.
Şunu da ben alayım.
Ya işimiz o taraflarda.
Ya
Ev bulamadıydık ki o zaman. Ben evlendik. Askerden geldim. Hemen bunu apar topar aldım gittim ya.
Nereye götürdün, İstanbul'a mı?
Doğru şeye Balat'a işte.
Edirne kapı.
Baktınız mı şeker?
Balat'a.
Baktınız mı?
Ne kadar kaldınız orada?
Zaten evi zor bulmuşum. İki odalı.
Orada 2 sene 3 sene mi kaldık Ali?
Ev bulunmuyordu ki.
Ya o kadar kaldı.
Sonra işte Anadolu yakasına işe aldılar. İşe aldılar oradan.
İşimiz karşıda olunca oraya taşındık.
Ramazan'ı işe aldı oradan. Ondan sonra Anadolu
iyi ki de oraya geçmişsiniz. Ya şimdi oradan İstanbul'a çıkmak 3 saat sürüyor.
Çingeneler çoktu. Kunikule tarafı, bu tarafta, o tarafa geçti
3 saatte oradan buraya geliyorsun.
Evet, o
Nerede
miydi?
Köye geliyorsun yani
taraflar.
oturuyordunuz ki önceden?
siz buradan.
Yo yo şimdi rahat. Bir saatte
Edirne kapı.
Edirne Kapı'da.
Gebze'den bin Halkalı'da bir saattesin.
İlk oraya gittim Gülşehir köyden yeni gitmişim.
Marmaray.
Bir de bu bizim buradan bir oğlan
Çekiyor musun sen abi?
Sana ne?
kız evliyken
Al seni çekmiyorum.
İyi tamam.
ondan sonra orada bir şeyler olmuş.
Hareketi mahkeme verin sürüp sürüp sürüp.
Boğaz Köprüsü'ne atmışlar kendilerini. Ölüleri de bulunmadı.
Ne
Götür.
Dirileri de.
yapmışlar?
Boğaz Köprüsü'nden atmışlar kendilerini.
Ama onlara kendini kaybetti, ölmedi dediler.
Ölmedi diyorlar, yaşıyor diyorlar, gördük diyorlar.
He.
Annemler de bana tembih ediyorlar hep durmadan. Kim almadı tatlıyı?
Korkudan değil mi?
Gülşen'in var.
Ablam almamış.
Abla yesene sen.
Yok, ben gündüz yediydim, şekerim var benim.
He. Sanki el yapımı gibi duruyor vallahi.
Ne ev yapımı gibi.
O yüzden insan ilgisini çekiyor.
<laughs>
Vallahi.
Sonra korkuyorum dışarı kimseyle komşuluk etmeye. Sonra Allah'tan şeydi. Üç katlıydı oturduğum bina. Bir yaşlı teyze vardı. Bir de en üst katta vardı. Sonra işte
Ya o zamanlar yine İstanbul'da komşuluk yapabiliyordun.
Şimdi orayı bak bak orayı tuttuk.
Şimdi hiç.
Eşyayı buradan ne verdiler? Aldık gittik.
hiçbir şey yok evde.
Perde yok, bir şey yok, o yok. Kırmızı bir şey taktık perde.
Yatak yüzü vardı. Onu da attık. Perdeyi sipariş verdik ama bir hafta sonra gelecek.
Anam gelen giden buraya cingen taşındı, buraya cingen taşındı.
Herhalde demişler buraya çingeneler taşındı.
Bilmiyorlar ya.
Ay.
Ay üstümüzdekiler de korkuyor şimdi. Acaba cingen neyse bir tanıdılar.
Tanımıyorlar sizi.
Oo, artık da aile dostu oldu ikisi de.
Ya.
İşte insan korkuyor ama.
Git git şey yok.
Bin bir türlüsü geliyor.
Minderleri koyduk. Bir halı vardı serdik. Hani diyor ki eşyalarına da bize kimse gelmesin. Hep bizim akranlarımız hep orada İstanbul'da.
Şeker versin.
Gidiyoruz, Gidiyoruz kefil istiyorlar.
Herkes bir devir atlatıyor.
Yeni gittik kefil yok. Sonra Hüseyin kaynım koşaraktan geldi Gülse. Yenge yenge bir yer buldum. Bilezik verirsek
Kabul ediyorlar.
Eşyayı verecek.
Kefil yok. Kime kime kimse yok. Artık bileziği rehin bıraktık oraya ödeyene kadar. <laughs> Taksitten aldık. Ödeyince.
Allah onu da ilk defa duyuyorum.
Evet.
Eskiden kefil istiyorlar.
Yok kefil istiyorlar da bileziği yeni duyuyorum.
Ama ne yapsın?
Bakkala dedik, bakkal dedi siz taşınalı 2-3 ay oldu. Ben siz Tanıyamıyorum, tanımıyorum ki dedi.
Kefil olamaz. Tabii.
Kefil olamam ben size dedi.
Sonra tanıdıktan sonra pişman oldu da.
İstanbul gibi.
Sonra şey oldu. Fatma Eltim'in teyzesinin oğlu vardı orada. Bunların binasındaki ev sahipleri bir daire kullanıyormuş. Hanımı ölünce dairenin eşyasını birini hep satmış. Önce haberimiz olmadı. Kız dedi böyle böyle dedi. Artık oradan bir masa aldık, vitrine aldık. Evi öyle yavaş yavaş gördük işte.
Bunlar da ikinci el kullanmış.
Herkes kullanıyor.
Sen kaç sene İstanbul'da yaşadın. Yiyip içip gezene kadar eşya var.
Ya ben inşaatlarda yatıp kalkıyorum. Ben evde mi yatıyordum?
İyi de paranı bir köşeye koylar.
Allah Allah. Askere gittik, askerde verdiler beni.
Oralarda gençlikte yedin yedin gezdi.
Askerlik gitmedi. Ha,
Beşi bitirdi gitti kız.
Evet, 12 yaşında.
Evet.
Benim evlenmeye niyetim mi vardı? Ana
Anası babası zorla evlendirmiş adamı.
Ay bu erkeklerin hepsi aynı. Allah'ım yarabbim benim
Eniştem de aynı şeyi söylüyor.
Ben mi evlendim, anam evlendirdi diyor. Erkek başlarıyla.
<laughs> Ama evleniyorlar.
Ya şimdi onlar ot biçecek.
Ama o zamanlar saygı vardı.
Evet. Büyükler ne derse oluyor.
Ot biçmeye geldin mi kız?
Oo.
Gelmez mi?
Ben onu kaytarırdım.
7 aylık hamileydim. Geldim sonra da dedim ki kendi kendime dedim deli miyim şimdi diyorum şimdi aklım. Deli miyim şimdi ben diyorum 7 aylık hamile ne işim var ot biçmek.
Yani.
Ama o zaman mecbur buluyorlardı.
İyi, ne yapalım?
Sana
Ben bir şey istemiyorum, ot da biçmiyorum diyemedin mi? Ben zaten bıktım köyden diye.
Nasıl desem büyüklerine.
Demiyorum ha. Kaynanam açıyordu ağzını yumuyordu gözünü.
Kimse kolaylıkla gelmiyor bir yerlere demek ki.
Kesinlikle.
Herkesin kendi hikayesi var.
Bu evin işi çok zor.
Tabii.
Ya o zaman
Hele şunların kirli koplarıyla başa çıkılmıyordu.
Bunun altı inek tabii.
Ahırdı buranın altı.
Altı tane erkek çocuğu.
Öyle.
Sığırlık mal dolu.
Eskiden burada sedirler var.
Irgatlık işlenecek, yaylaya gidilecek, bahçe var.
Ne
Dayım ustalığa gidiyor.
Ya ben de kızıyorum yani. Çekyatı sedir daha güzeldi de.
He.
Yastıkları mastıkları duruyor mesela. Bunları kaldırmış. Sökmüş.
Sedir böyle duruyor.
Kim kaldırdı?
Babam kaldırmış.
Bitmedi mi Fatoş? Yani diken üstünde oturtuyorsun.
Ya ben, ben burada fazla
Vedalaşalım, vedalaşalım.
Fazla bir şey yapmadım.
Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Hep babam yaptıkları bir